Manasını açıkladığınız Fil suresinde Ebabil kuşları diye geçen ayette Ebabil kuşları diye bir olay yok.
Çipet pet, çipet pet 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 pet, çipet pet, çipet pet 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 pet, altılı yedili, çipet pet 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 pet.
Ebabil kuşlarının olmadığını söylüyor. Ebabil kuşu diye bir şey yok diyor.
Yok, böyle bir olay yok. Zaten bunun olduğunu söyleyen bir tefsir falan da yok yani. Arapçada böyle bir kelime yok.
Ve ersele aleyhim tayran ebabil. Allah onların üstüne sürü sürü ebabil kuşları gönderdi. Sürü sürü ebabil kuşları. Şimdi Allah bu kitapta diyor ki ben onların üstüne sürü sürü ebabil kuşu gönderdim. Bayındır ne diyor? Hayır diyor, ebabil kuşu değil. Yanardağ patlaması. Allah böyle diyor. Bu diyor ki yok, yanılmış olabilir. Sen nasıl Müslümansın ya? Allah diyor ben yaptım, sen diyorsun ki hayır yapamazsın. Allah sana hidayet versin Bayındır. Sonraki ayet termihim bi hicaretin min siccil. Burada yine Bayındır'a bir tokat var. Onlar ağızlarında balçıktan pişirilmiş çamurlar taşıyordu. Balçıktan pişirilmiş çamur. Tepeden bıraktılar, başından giren ayağından çıktı. Ve bütün Ebrehe'nin ordusu, askerleri öldü, gitti. Allah diyor ki ben onları balçıktan pişirilmiş çamurlarla helak ettim. Bu diyor ki yok öyle bir şey, yanardağ patlaması. Volkanik şeyler, lavlar üst tarafından geldi. Bu ordunun tamamı öldü. Oradan gelen küçük ateş parçaları bunların kafalarından girdi. Or- orada tamamız, aynıyız. Ama kuşların bunu getirebileceğine inanmıyor.
Bulutlara ibil derler. Yani deve sürüsü gibi gözüktüğü için. Ebabil de artık böyle yoğun bir şekilde gelen bulutlar demek oluyor. Dolayısıyla işte o uçuşan, yani ne demek? Böyle öbek öbek uçuşan nesneler demek oluyor. Zaten o nesneler pişmiş tuğla, pişmiş çamur, taş, çamurdan pişmiş taşlar yağdırıyorlar ki bu yanardağ patlamasından başka bir şey değil.
Yanardağ patlaması nedir ya? İlla ki bir mantıksal bir zemine oturtmak için bir şey uyduruyor. Madem yanardağ patlaması, Kabe niye zarar görmedi? Oradaki halk niye zarar görmedi? Sadece kafirler öldü. Bir tane oradaki insan ölmemiş. Müşrik olmasına rağmen Kabe'nin çoğu müşrik o anda. Ama Kabe'yi yıkma gayretleri olmadığı için Allah onları öldürmüyor. Sadece Kabe'yi yıkmak isteyen Ebrehe ve ordusunu öldürüyor. Bunların mantığının temelinde Allah mucize yaratamaz. Allah'ın peygamberleri mucize yapamaz var. Mucizeleri inkar ediyorlar. Mucize ayetlerin tamamını tevil etmek yöntemiyle ortadan kaldırmak istiyorlar.
Kuşlar nasıl insanları öldürür? Böyle bir şey olur mu diyor. Kuş ordusu insan ordusunu öldürebilir mi diyor. Allah Kur'an'da sivrisinek ordusunun Nemrud'un ordusunu öldürdüğünü anlatıyor mu, anlatmıyor mu? Nemrud'un ordusunu nasıl öldürdü Allah? Sivrisineklerle öldürdü. Sivrisinek ordusuyla. Bulut gördüler. Sanki bulut dediler. Ama gelenler sivrisineklerdi. Onlar taş falan bırakmadı. Kulaktan girdiler. Beyne çıktılar. Beyinlerinde oynadılar ve askerler kendi kendilerini öldürdü. Nemrut da kendi kendisini öldürdü. Sivrisinek ordusu. Şimdi sorum şudur. Basit bir soru soruyorum. Kuş mu daha kuvvetlidir, daha hacimlidir, daha büyük nesneler taşıyabilir? Sivrisinek mi daha kuvvetlidir, daha hacimlidir? Elbette ki buradaki herkes diyecek ki kuşlar daha büyüktür, daha geniş nesneler taşıyabilirler. İnsanlara daha fazla zarar verebilirler. Allah için kolay ya da zor diye bir şey yoktur. Biz Müslümanlar Yahudiler gibi inanmıyoruz. Yahudiler ne dediler? Allah yerleri ve gökleri altı günde yarattı, sonra yoruldu ve dinlenmeye çekildi. Haşa ve kella. Yani yorulan bir Allah, dinlenmeye çekilen bir Allah. Biz böyle bir Allah'a iman etmedik. Bizim inandığımız Allah sadece bir şey yapmak istediği zaman ol der. Kün feyekûn. O da hemen oluverir. Bir şeyler yapmak için gayret göstermek, koşturmak bize aittir, biz kullara. Allah koşturmaz, yorulmaz. Ol der ve o şey olur.